Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ve Allahu Ekber. Ve lillahil hamd. İlahi ya Rabbi, dua bekleyen kardeşlerimizin, bir vesileyle bize ulaşıp da dua isteyen kardeşlerimizin hayırlı hacetlerini, gönlündeki isteklerini, kalplerindeki dileklerini Ya Rabbi hayırlısıyla süratlice icabet eyleyiver Allah'ım. Şu seher vakti İsmi Azam'ın hürmetine, Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in hürmetine ve henüz hiç kimseye bildirmediğin o cismin hürmetine sen lütfedip ikram ediver Allah'ım. Ya Rabbi isim isim dua isteyenlerin, dua bekleyenlerin, bir vesileyle arayıp sorup ihtiyaçlarını bildirenlerin, Ya Rabbi haremine gelmek, evine gelmek isteyenlerin, gönlünden buranın aşkını ve muhabbetini geçirenlerin hayırla, rahmetle, bereketle, kolaylıkla gelmelerini, her türlü hacetlerinin, kalplerindeki hacetlerinin hayırlılarının süratlice icabet olunmasını sen ihsan ediver Allah. Ya Rabbi beldemizi ve biladı İslam'ı sen koruyup sen muhafaza eyleyiver Allah. Müslümanları ve inananları sen koruyuver Allah. Evlat ve eyalimizi sen koruyuver Allah. Bizleri sen koruyuver Allah. Ya Rabbi bizlere merhametinle muamele ediver. Hatalarımızdan, kusurlarımızdan fark edip süratlice senin rızana hicret edebilmeyi nasip ediver Allah. Ya Rabbi bizlerden razı olmadığın, hoşnut olmadığın hangi hal, tavır, fiil söz konusu ise Ya Rab, bunları senin razı ve hoşnut olduğun hale hicret ettirecek idraki, aklı, ilmi sen ihsan ediver Allah. Ya Rabbi ikram ediver Allah. İkram ediver Allah ve Ya İlahel Alemin. Özellikle dua isteyip duasına emanet eden kardeşlerimizin dualarını da tevdi ediyoruz. Allah'ım herkesin kalbini, herkesin kendisinden daha iyi bilen sensin Allah'ım. Kalplerin sahibi sensin Allah'ım. Beytin sahibi de sensin ya Rabbi. Ya Rab, kalplerde olanı beytin hürmetine, Habibin hürmetine, Hayırlı hacetlere süratlice icabet ediver Allah. Sıkıntılarını alıver, sıkıntıda olanların sıkıntılarını genişletiver Allah. Derdi olanlara derman oluver Allah. Borcu olanlara süratlice icabet etme fırsatı, imkanı veriver Allah. Sen her şeye kadirsin ya Rabbi. Sen her şeye kadirsin Allah. Lütfedip ikram edecek tek makam sensin Allah.
ما هو بالعادة.
Lütfediver ya Rabbi. Lütfediver Allah. Lütfediver ya Rabbi. Lütfediver Allah.